Evet değerli izleyenlerimiz, Muğla İli Arı Yetiştiricileri Birliği'mizin gıda mühendisi Yasin Bey ile birlikteyiz. Yasin Bey, sizler de toplantı çıktısı olarak yorumunuzu almak istiyorum. Bütün taraflar bir araya geldi, bir konu yoğruldu ve bütün tarafların ortak yorumlarıyla bir şekillendi. Bu oldukça değerliydi arıcılık sektörü için. Ben sizin toplantıyla ilgili çıktılar noktasında düşüncenizi almak istiyorum.
Şöyle ifade etmek gerekirse bugün Muğla çambalı üretimi, pazarlanması, ticareti tüm alanlar birlikte tüm paydaşların bir araya geldiği bir açık oturum oldu.
Evet.
Çok verimli olduğuna inanıyorum. Çok güzel konular ele alındı. Konusunda uzman kişiler bu konuyu ele aldılar. Bizim açımızdan ifade etmek gerekirse şöyle ifade etmem gerekir. Çambalı üretim alanlarının ivedilikle arttırılması gerekiyor. Mevcut alanların korunması gerekiyor. Bununla ilgili acil eylem planlarının hayata geçirilmesi gerekiyor. Özellikle Muğla'mızın bu son yılda 2020 yılında yaşadığımız çambalı üretiminin arzında yaşadığımız sıkıntıların bertaraf edilebilmesi için üretim alanlarımızın ne kadar geniş olursa biz arzdaki sıkıntıyı az hisseder şekilde gelebiliriz. Buradan bu çıkıyor. Özellikle ihracat konusunda yurt dışındaki potansiyelin ve artarak devam eden bu potansiyele cevap verebilmemiz için bu konuda çok önemli bir noktada olduğunu ifade etmem gerekiyor. Artı özellikle bilimsel çalışmaların devam etmesi gerekiyor. Özellikle Basra böceği üzerine bilimsel çalışmaların devam etmesi gerekiyor.
Evet.
Çambalının kimliklendirilmesi veya çambalının kimyasal kriterleri üzerine bugüne kadar biz Muğla Arıcılar Birliği olarak da bakanlığımız nezdinde TAB olarak birçok çalışmayı yaptık. Ama özellikle Basra böceğinin biyolojisi ve iklimsel değişikliklere karşı aktivitesi konusunda da bilimsel çalışmaların yapılması gerekiyor. Bu konuda biz geçmiş yıllarda da bunu defalarca kez tekrar ettik. Bakanlığımıza da bu konuda taleplerimizi ilettik. Bu bölgede bir araştırma enstitüsünün, bir araştırma merkezinin adı çok önemli değil ama bir kurumun olması gerekiyor. Çünkü çambalı diyoruz, dünya çambalı üretiminin merkezi Muğla. Başkenti Muğla ve ihracat kalemi, bir ikamesi olmayan bir üründen bahsediyoruz ki bu ürünün tüm detaylarıyla çalışılabileceği bir kurumun burada kurulması gerekiyor. Bunu da biz yetkililere bu toplantı vesilesiyle de iletmiş bulunuyoruz. Artık yani şunu söylemek gerekirse son olarak her şeyle konu ele alındı. Üretici gözüyle de ele alındı. Ticareti gözüyle de bilim alanında da artık şöyle söyleyeyim. Muğla Çambalı'nın üretiminde sürdürülebilirliğini sağladığımız takdirde ben ticaretinin önünün açık olduğuna inanıyorum.
Evet. Bu önemli bir mesaj bizim için. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.